Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mepi. Bugün sizlerle beraber böyle başlangıç yaptım. Çünkü biliyorsunuz ki Cadılar Bayramı güncellemesi geldi ve ben video çekemedim. O yüzden bu videomuzda neyi anlatacağımızı hemen söyleyeyim. Bugün arkadaşlar creator olmak istiyorsanız yapmanız gereken şartları diyeceğim. Söyleyeceğim yani. Ve bunu yaparken sıkılmayın diye de parkur yaptım. Sadece parkur değil, birazcık hile yaptım. Ama yapabildiğim kadar sizlere sıkılmayın diye parkur yaptım. Yeni karakterimi de yaptım. Kapak fotoğrafından görebilirsiniz. O zaman kanalıma abone olup like attıysanız gelin hemen sizlerle beraber videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir parkura geldim. Ve hemen başlıyorum arkadaşlar. Bu arada parkur bayağı uzun ve zor. Bitirdiğimiz anda bir şey vermiyor. Neyse, biz videomuzun konusuna geçelim. Çünkü konumuz bu değil. Öncelikle arkadaşlar herkesin ama herkesin artık bildiği ama aranızdan bilmeyenler için diyorum arkadaşlar bunları eğer bilirsiniz, biliyorsanız bu kısımları atlatabilirsiniz. Arkadaşlar birinci kuralım herkes biliyor. 5K abone olmak ama en az, ama en az arkadaşlar 5K olmanız lazım. Çünkü 5K abone olmazsanız creator olamıyorsunuz. Başvurularda da ben şu anda başvurular açık değil. Olsaydı hemen girip sizlere gösterirdim. Ben bu arada arkadaşlar bu bilgileri birisinden öğrendim. Ama söylersem creator olamayacak mıyım bilmiyorum ama kanalında vereyim. Bu kanal çok güzel arkadaşlar. Şimdi buralara falan koyuyorumdur. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O kesinlikle benim kanalım değil. Hatta sesimiz bile aynı değil arkadaşlar. Ben bunları onlardan öğrendim. Umarım videom daha fazla izlenme almaz. Çünkü o zaman bu fikri çalarak, yani bu fikir çalıntı değil. Ama birçoğlarının kullandığı, yani çalıntı diyemeyiz. Neyse. 5K abone olmazsanız zaten başvurularda en az 5K abone şeyi var arkadaşlar. Onu mesela 2K, 4K falan olursanız maalesef olamıyorsunuz. Ama keşke olsaydınız. Neyse, devam edelim. Sonra arkadaşlar bir kuralımız daha var. O kuralımız da izlenmelerinizin fazla olması. Hani böyle çok çok 100.000 falan değil ama kaç diye örnek verirsek en az 2000 izlenmeniz olması lazım arkadaşlar. En az iki tane, ay iki tane diyorum. En az ama en az arkadaşlar kaç olmanız gerekiyor? Tabii ki de 2K abone olmanız gerekiyor. Ben bu arada şu parkuru bir başka bir parkura gideceğim. Çünkü çok zor. Neyse. Başka da arkadaşlar bir sonraki kuralımızda <laughs> diğerlerinin videolarının fikirlerini asla çalmamanız gerekiyor. Bu videom çalıntı değildir. Kesinlikle çalıntı değil. Birçoğunuzun yaptığı. Zaten ben bu videoyu şey için çekiyorum. Hem sizi bilgilendirmek amacıyla hem de creator olduğunuzda başvuru yapmak istediğimiz zamanlar oraya hani böyle kısa videolar değil de uzun videolardan bir tanesinin linkini koymak zorunlu. Onun için ben bu videoyu çekiyorum. Bence çok güzel bir fikir. Ama çalıntı değil arkadaşlar. Gerçekten çalıntı değil. Herkes yapıyor. Ben de yapmak istedim. Sizi bilgili... Ay bismillah. Bu ne? Allah Allah. Kurtarın beni. Bu ne? Tamam. Arkadaşlar size böyle sevmediğiniz kıyafetler gelince girip çıkmanız yeterli. Başka bir kuralımız da mesela başvuru yaptığınız zaman bunu birçoğunuz bilmiyor. Hani aranızdan mesela 50 kişi varsa 20 kişi biliyordur. 30 kişi de bilmiyordur. Çünkü bunu hiçbir şekilde hiçbir YouTuber <clears throat> yapmadı. Yani bunu hiç kimse bilmiyor. Hiç kimse değil de birçoğunuz bilmiyor. Bu kuralımızda başvuru yaptığınız zamanlar tabii ki kanalınızın ya da hatırlamıyorum hangisi bu arada otomatik yürüyor, Allah Allah nasıl bak. Ay tövbe düştüm. Düştüm düştüm düştüm. Tamam. Evet. Burada ben bu parkurları beceremiyorum. Gördüğümüz olduğunuz gibi gene düştüm. Bu arada ben bu videoyu çektim ama şu anda seslendirmesini edit yaptığım uygulamadan yapıyorum. Çünkü o zaman film izliyordum yani. Hem film izliyordum hem de parkur yapıyordum yani. Şu anda mikrofondayım çünkü sesimin bayağı güzel çıkması için. Neyse bu kuralımızda e-posta girince yani YouTube hesabınız ya da oyun hesabınız, oyundaki hesabınız ama arkadaşlar kayıtlı olması gerekiyor. Creator olmak isterseniz mesela her şeyiniz hazırsa ama şeyiniz kayıtlı değilse olamıyorsunuz arkadaşlar. Ve yanlışlıkla mesela örnek veriyorum. Örnek arkadaşlar, bu kesinlikle benim kanalım, benim şeyim değildir. Hesap, yedek hesap. Yedek hesap gmail.com. Eğer bunu yanlış sadece bir kısmını sadece bir kerecik bile yanlış söylersiniz arkadaşlar, creator olamıyorsunuz. Bence bu çok kötü bir şey yani. Neden böyle bir şey var ki?
Neyse ama bence bilmiyorum, ben karışmıyorum. Admin bilir kuralları. Mesela ben söyleyemem, kayıt var mı diye kontrol ettim. Bazen gidiyor. Neyse devam edelim. Sonra da arkadaşlar böyle bir kuralımız var. Bence bu kuralda ben yorum yapamayacağım. Çünkü bilmiyorum. Her kuralı zaten biz belirleyemeyiz. Oyunu yapan kişi nasıl uygun görürse arkadaşlar öyle olması gerekiyor. Bu artık bizim sorunumuz değil. Biz hani kuralları yaparsak herkes kreatör olur onun için. Neyse devam edelim. Bir kuralımız daha da oyunun buglarını videoda göstermek. Mesela uyduruyorum arkadaşlar. Böyle bir bug yok ama herhangi bir bug. Herhangi bir bug. Benim aklıma şu anda bir şey gelmedi. Onu videoda gösterirseniz ve şöyle derseniz yeni bug, admin falan dersiniz arkadaşlar. Creator olamazsınız. Çünkü mesela düşünün siz admin yerindesiniz. Yıllar... Ay! Arkadaşlar bildirim geldi. HZM 4 mi? Canlı yayında. Neyse siz daha önemlisiniz tabii benim için arkadaşlar. Şu anda çok kötü bir şey oldu. <laughs> Canlı yayın başladı ve ben hala burada seslendirme yapıyorum. Neyse konumuza dönelim. Şu anda konumuz canlı yayın değil ki. Bu arada benim de canlı yayın açmamı istiyorsanız yorumlara kendinizi belli edin. Neyse devam. Bir de şey var arkadaşlar. Mesela diyordum evet. Siz admin yerinde olsaydınız birkaç yıldır 2019'dan şu bugüne kadar uğraşıp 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 burada bunları beceremediğim için böyle emojiler atıyorum. Ne diyordum ben? He. Arada bir unutuyorum ne dediğimi. Çünkü tamamen şu anda parkurumu izliyorum ve dağılıyorum. Yani kalıyorum. Konuşamıyorum. Ama neyse devam edelim konumuza. Bir sonraki kuralımızda Ayhan diyordum. Siz adminin yerinde olsaydınız arkadaşlar yıllarca bir emek verip yaptığınız bir videoyu creator olmak isteyen bir insana o başvuru yapan kişi sizin yaptığınız oyuna hakaret ediyor. Böyle yaparsak tabii admin demez ki aa bu benim bana hakaret etmiş, ben hemen bunu creator yapayım. Zaten adminin sevmesinden olmuyor, sadece şartlarından. Neyse bir sonraki şarta geçelim. Şu ana kadar anladığınızı düşünüyorum hepsini. Burada biraz da hile yaptım. Neyse. Sonra arkadaşlar Bir sonraki kuralımızda ben bunları şu anda hiç kesmeden seslendirme yaptığım için sürekli o falan diyorum. Onun için kusura bakmayın. Neyse başka... Bir sonraki kuralımızda mesela arkadaşlar siz bir tane video çektiniz. PKX'de mesela pet takası. Sonra aşağısına keşfet ölü. Başlığı bilmem ne PKX 7, PKX kapanıyor gibi ironi şeyler yaparsınız arkadaşlar. Olmaz. Bu ne be? Tövbe estağfurullah. Güzelmiş. Devam ediyoruz. Öyle yaparsanız maalesef başvurunuz kabul olmuyor. Neden bilmiyorum arkadaşlar. Bence çok kötü bir şey. Ama dediğimiz gibi kuralları biz yapmıyoruz. Admin neyi uygun görürse o olacak arkadaşlar. Onun için arkadaşlar mesela şu anda her şeyiniz hazırsa eğer hemen kanalınıza gidip eğer keşfet ölü gibi şeyler yazmışsanız onları düzenleyin. Neyse arkadaşlar devam edelim. Ve başka arkadaşlar başka bir kuralımız da, evet arkadaşlar bu da son kuralımız diyebilirim. Bilmiyorum, belki unuttuğum şey olabilir ama unuttuysam çok kusura bakmayın. Çünkü şu anda bu kadar hatırlayabildim. Kendinizden ironi şeyler asla paylaşmamanız. Eğer böyle yaparsanız zaten kendinizden uydur. Mesela Faiz kadın dönüyor, Luluka geldi diye böyle yaparsanız olmaz. Zaten Luluka'nın gelme ihtimali %0. Çünkü paketin sahibi kreatörlükten atıldı. Yani kendinizden uydurduğunuz şeyler olmuyor arkadaşlar. Kreatör olamıyorsunuz. Bir sonraki şey de son bir kural daha var arkadaşlar. Son ama son. Böyle bir kural var arkadaşlarım. Mesela sizin bir X'de YouTuber arkadaşınız varsa onunla eğer güzel geçinmezseniz arkadaşlar zaten kreatörlükten atılırsınız. Yani ya da olmazsınız. Çünkü sizin kötü davranışınız karşısında admin'e şikayet ederse işiniz bitmiş olur arkadaşlar. Yani kreatörlükten hem olamazsınız. Başvuru kabul Ana, bu çok güzel arkadaşlar. Bu ne zaman geldi ve nereden alınıyor? Bir tane pet çıkartalım. Arkadaşlar videonun konusunu bozdum. Kusura bakmayın. Yeni pet botlar alacağım. Onun için şu anda efsanelerim az duruyor. Çünkü mor kapibaraya verdim. Ay çok tatlı. Fotoğraf çekeyim. Neyse arkadaşlar devam. Başka da şöyle bir şey var arkadaşlar.
Mesela ne kuralı var? Bu arada oyunum dondu. Her neyse, son kuralımızda arkadaşlar, eğer mesela bir creator arkadaşınız varsa, mesela herhangi Monster, arkadaşlar ben onu daha düzgün söyleyemiyorum. Monster Bully ya da X değer, herkes yani normal. Yani PKX'de oynayan kişileri kötülerseniz mesela kötü davranırsanız, zaten kötü davranışlarda bulunursanız olmazsınız. Disco disco. <laughs> Neyse. Buradan Keke ve Natsi'nin kıyafetleri var. Bu Natsi'nin de değil mi? Ay, çok güzel. Ya keşke ben bunların paketini alabilseydim. Arkadaşlar ne zaman... Bu da Keke'nin kıyafeti. Ay çok güzel. Yüzü altı falan, ayakkabısı. Mük, gerçekten mük. Neyse buralar pek artık kuralla ilgili değil. Ne oluyor? Bu bug değil ki. Aa, küçüldüm. Ama bu şu anda normal ben olmam gerekiyordu. Ama küçüldüm. Neyse. Ben bu arada şu saçımı beğenmedim. Çok çirkin gözüküyor. Aldığımdan pişmanım biraz. Onun rengini falan değiştireceğim. Gerçi videomuz sona erdi ama buraları mesela izleyebilirsiniz. Ama video çok uzadığı için izlemeyebilirsiniz. Ben burayı hızlandıracağım. Evet arkadaşlar, kombini bitirdim. Nasıl olmuş? Bu artık bence benim orijinal şeyim. Hem ismimle de bana da benziyor. Şimdi ben başka bir parkura gitmek istiyorum. Ya da direkt de eve gidebilirim. Neyse arkadaşlar, ben bir düşüneyim ya, orası da başlarım. Evet, şimdi ben eve gideceğim.
Sana. Peki Firuze ablan ne yapıyor? Ben onunla bir konuşmak istiyorum.
Temizlik yapıyor. Sesleneyim.
Aşağıda mı? O aşağıdaysa sen yukarıda tek başına ne yapıyorsun kızım? Hani oyun oynuyordun sen?
Betüş, ben aşağıda demedim ki, içeride dedim. Dur ben bir sesleneyim.
İçimden bir ses bu gene bir şeyler karıştırıyor diyor ama. Neyse bakalım şimdi Firuze'den öğreniriz.
Firuze ablaya telefona bak desem Betüş'e benim burada olduğumu söyler. En iyisi ben Firuze ablaymış gibi konuşup Betüş hiçbir şey anlamasın.
Alo Betüş Hanım, süpürge çalışıyordu. Telefonu duymadım.
Aa Firuzeciğim, ben öyle bir ne yapıyorsunuz diye sorayım dedim. Yani Çilek uslu duruyor mu onu merak ettim.
Evet Betüş Hanım, odasında uslu uslu oturuyor.
Aa sahi mi? Tamam o zaman, hiçbir sorun yok. Akşama görüşürüz canım.
Görüşürüz Betüş Hanım.
İyi ki periyim, iyi ki periyim. Hadi artık.
Çilek, neredesin?
Arkadaşlar, Özgüç TV'nin yaptığı markete geldim. Çok güzeller. Eline sağlık Özgüç TV. Mor kapibaram da unutmuşum. Orada yemek yiyordum. Neyse, ben buraları gezeceğim. O sırada hızlanır. Evet arkadaşlar, şimdi geldim evime. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten videolar için çok uğraştım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.